Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugün videomuzu V S atacağız ama bu V S'yi kimle olacak çok merak ediyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Acaba kimler gelecek V S açıyoruz. Videoyu başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu en az beş like bekliyorum. Birini açıyoruz. Buradan birini davet ediyoruz. Toman yedi yüz üç. Gelir ya. Bu gelir. Öf. Gelmiyor. Off bye. Başka kim davet edebilirim? Arkadaşlar ben toplanınca videoya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şükür biri kabul etti. Ve şimdi bunları reddediyoruz. Taraf değiştire basıyoruz ve şöyle bir tek alıyoruz. Evet arkadaşlar, V S atalım mı dedim. Ben şimdi şuradan bir Brock alıyorum. Şuradan Brock'u çaktık. Şimdi şuna bastık. Hazıra basıyoruz. O da karakterini seçiyor ve başlayacağız. Güzel bir video olacak. O ben birazcık büyük kupada çünkü beni yenebilir. Ya keşke daha da zor bir rakipler çıkar ya. Acaba hangi karakter aldım? Şimdi şöyle aksesuarımı basıyorum. Evet. Ama ya. Arkadaş
Man, let's do this.
ya. Beni internette berbat ama şimdi. Arkadaş ya ben keşke söyleseydim ya Brock alacağım. Edgar olmaz ya. Aga ben Edgar bir kere de Brock'la. Oğlum bir insana yakın. Bir kere ateş ettik. Değdi, çok iyi biliyorum. Şotların arasında işte. Hayır. Oğlum Keşke Edgar olma deseydim ya. Of. Oğlum ya kendi videom rezil oldu. Ya inanamıyorum ya koskoca Edgar. Ya Burak da beni yoktur ya.
Let's do this. You got a man. Got nerf.
Arkadaşlar Rocket Burak da beni yok edecek. Yani Edgar beni yok eder yani ya. Özellikle şimdi bak yine yok etti ya.
I was lagging.
Arkadaşlar kendi videom rezil oldum. Yorumda rezil oldum yazarsanız işte. Ama ya olmuyor ya bu. Rezilden göz oldum.
Time to level up.
Hay aksi. Arkadaşlar videonun yorumların altına rezil oldunuz gerçekten yazarsanız hiç hiç kızmayacağım. Gerçekten kızmayacağım. Rico'yu aldık. Yine Edgar deme bak. Yine Edgar deme. Değiştirmedi çünkü. Heh. Ben Edgar'la parçalar ki. Allah'tan Rico oldum bu sefer. Gel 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 gel. Aksesuarı basayım ben. Arkadaşlar ben, akses ben Rico ile çok çok şey ettim yani. Edgar çok yok ettim. Aga ama onda üç tane var ya. Bu sefer birazcık yok. Of! Ters zamanda bastım ya. Ben zaten ne zaman bir şey doğru düzgün bastım ki? Edgar parçalıyor ya insan ya. Divan parçalıyor. Gerçekten parçalıyor yani. Şöyle bir atıyorum. Ne zaman değer ki? Hadi abi. İnanmıyorum ya. Yenildim ya. Ya ama Edgar nasıl değil ki? Video lezir videosu. Toparlarım. Abi. Ya abi ya lütfen yapma.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Herkes öbürkü videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu like beğenin. En az beş ya da eksi beş like de bilmiyorum. beş like bekliyorum yine. Bu kaybetme like'ı. Öbürkü videomda görüşmek üzere.